O zaman bir güzel twerk gelsin be.
Nereye geliyor? Benden mi geliyor?
Erkan'dan gelsin twerk.
Erkan, Erkan.
Ne bileyim kimden gelsin ben ne bileyim.
Seni o kadar çok tanımak istiyordum ki Erkan Bey. O kadar çok merak ediyordum ki. Hatta şey diyordum. Benim avukatım kesinlikle Erkan Bey olmalı. Senin yürüyüşün çok popülerdi bir ara. Bayağı sosyal medyada önüme çıkıyordu.
Evet. Hala popüler.
Bana göstersen onu ne olur. Bana yapmayı öğretsene.
Şu anda hemen göstersene.
Hemen gel.
Ben de sana twerk öğreteceğim.
Nereden yürüsünler arkadaşlar? Nereye doğru?
Bence buradan yürüyelim.
Nasıl yürüyeceğim?
Siz dışarı doğru yürüyün ben.
Bir müzik verin ama. Gel.
Nasıl yürüyeceğiz?
Ya bu olmadı. Bunu değiştirin.
Benim şarkım.
Bu değil. Senin şarkın mı?
Benim şarkım yıkıl.
Sen Allah kahretmesin.
Yıkıl.
Kızın şarkısına bu olmadı mı diyorsun?
Hayır, ondan değil. Ben podyum şarkısı olsun dedim.
Sana öyle bir twerk attıracağım ki elime düştün.
Podyum şarkısı. Ben senin şarkın diye değil, podyum şarkısı istedim.
Cansel'in şarkısı olmaz mı?
Olur olur. Olur.
Olur olur da şey gibi. Olur, ne yapacaksın artık mecbur.
Yazıklar olsun sana.
Hadi gel.
Bir kişi de güzel konuşmuyor.
Söz şey yapacağım.
<laughs> Herkes gömüyor ya.
Senle birlikte
Şarkı o kadar mı?
Ben sadece mutfakta söyle dedim.
Senle birlikte paylaşacağız, şey yapacağız.
Mahkemeye verildiniz.
Hadi yürüyelim.
Bana özel bir twerk geldi buradan. Bülent Serttaş gibi oldum.
Hadi Cansel başlıyoruz.
Yönetmenim oraya mı yürüsünler? Evet.
Düşüyordum ama. Hiç arkana bakmıyorsun.
Ama bak kız yalnız kaldı burada.
Hani naiflik? Hani bayanlar
Dedim ya bacım,
Tamam baştan baştan.
öncedendi?
dedim ya herkes yürüyemiyor. Çık.